Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte sahile geldik. Ve kuzenim Ahmet'i tanıştırmak istiyorum. Buraya geldiler. Bir de küçük Zeynep geldi. Sonra gezeceğiz arkadaşlar. Burası çok güzel bir yer ve çok sıcak.
Dondurma almadan gelmeyin buraya.
Evet, doğru söylüyorsun.
Dondurma almadan girmeyin. Uzun süredir yürüyoruz. Arkadaşlar, senin de dinleniyoruz. Yani burası çok sıcak ve dondurma almadan hiç girmeyin veya soğuk su.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in söylediği gibi çok yürüdük. Burası çok sıcak. Bence 2-3 tane dondurma alın.
Dede, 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 dede.
Bu bitkinin adı ne ya? Evet arkadaşlar, burada bir tane bitki var. Bu adı da söyleyin bana. Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Burası çok güzel arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın ama soğuk su ve dondurma almayı da unutmayın. Çok sıcaktır.
Doğru söylüyor Ahmet.
Ve denizde yüzmek isterseniz kolluklarınızı giyin, yüzmezseniz yüzün.
Evet, denize gir. Ben de bu denize girmek gerekiyor.
Daha 3 yaşında bir çocuğunuz varsa ona kolluk giydirerek oralara götürmeyin. Oradaki şeritlere arkasına geçirmeyin. Orası tehlikeli bölgedir.
Evet arkadaşlar, gofret yiyoruz. Sıradaki durağımız Marmara Park olacak. Evet arkadaşlar, Marmara Park'a gittik ama çekemedik. Yani çekmeyi unuttuk. Özür dileriz. Bir dahakine çekeceğiz. Gerçekten çekeceğiz.